Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir modelin yapımını göreceğiz. Bugünkü modelim 2 ilmeğin katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmek hazırladım. Hemen örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. İlmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Ön yüzde sıra boyunca ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeğin arasından giriyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Bu iki ilmeği düz örerek topluyorum. İki ilmekten 3 tane ilmek elde ediyorum. Bir tane ilmeğimi şişime doluyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından bir tane ilmek alıyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. Modelimizi ördükten sonra ilmek artırmayı unutmayın. Bu sırada ilmek sayısı 2 katına çıkıyor. Tekrar bir ilmek artırdım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Sonrasında tekrar ilmeklerimi ikişerli olarak düz örüyorum. Burada ilmekleri şu şekilde ayırayım.
İkişer ikişer topluyoruz. İki katına çıkan ilmek sayısını tekrar eski haline getirmiş oluyoruz. Şimdi bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız gerekiyor. Örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi tekrar sıra boyunca ters örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bir kez ipimi doluyorum ve bu iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bir kez ipimi doluyorum. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasındaki iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca ilmekleri ikişerli olarak birlikte düz örerek topluyorum.
Son ilmeğimi ters örerek modelimi tamamladım. Bu şekilde modelimizi tekrarlıyoruz. 3 numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Burası da örgümüzün arka yüzü. Herkese kolay gelsin.